Bitti. Ağacın altına yatmış. Sonradan gördüm. Kayseri'den geliyoruz. Gözleri görmeyen yavruyu bıraktık geldik. Bunu gördüm. Su bırakmışlar ama ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa görüyorum bunu da. Bismillah. Size bir şey söyleyeyim mi? Sıcaktan insan nefes alamıyor. Merhaba. Nasılsın? Karnın aç mı? Ha? Gelme gelme. Sıcak. Gel. Al. Tek yalnız mısın? Başka var mı? He? Yalnız. He. Boğazında tasma vardı, çıkardılar, attılar. Bak gördünüz mü? Tasma izi var. Anlayabiliyorsunuz değil mi? Şöyle. Var mı başka arkadaş? Gel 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 gel. Yerin güzel. Yani güzel derken en azından bir daha ağaç bulmuşsun, yatmışsın, sağ olsunlar su da koymuşlar. Allah razı olsun. Ya. İnsan nefes alamıyor. Çok sıcak. Ya bir suçun mu vardı attılar? Sen de mi tavuk yedin? Sıcak biliyor musun? Akşam olsa da azıcık serinlese.
İşte böyle işi bitince, terk edilince çaresiz kalıyorlar. Böyle yol kenarlarına, ağaç şeylerine hayatta kalmaya çalışıyorlar bebekler. Acıkmış ama. Duydun mu? Bak görüyor musunuz tasma izini? Hı. Yani ilk defa görüyorsunuz bu çoban köpeği. Anladınız mı? Hani saldırıyor diyorlar ya. İlk defa görüyorsunuz. Hı. Ne oldu? Doydun mu? Çabuk yedin, sindiremedin. Yok, yani şey değil. Yeni koymuşlar. Ilık değil. Heh, orada içemedin değil mi? Sıcakta, özür dilerim. İşte bazen geri zekalılık var bende. Bir anda anımsayamıyorum. Yani çok şükür yorulduk. Abo, Kayseri'den geliyor. Anne beni gördü geliyor. Ta şeylerin arasında gördüm. Gel. Gel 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 gel. Sıpaları yok. Şöyle eşekler. Hiçbiri yok. <laughs> O römorkların altı serin oluyor da oraya gidiyorlar. Vallahi bırakayım. Gel kızım. Ne yapıyorsun? Suyun varmış. Tamam. Yemeğini ye, geri git oraya.
Bak şimdi gösteririm size. Şapşikler. Bak. Gördün mü kapıda? Ya. Ne arıyorsunuz lan? İşte. Ne geziyorsunuz lan burada? Ha. Gel bakayım. Ne geziyorsunuz burada? Doğru eve gidin doğru. He? Doğru eve. Eşşoğlu eşekler. Heh. Ne? Niye geldiniz buraya? He? Sizin eviniz barkınız yok mu? Gel. Gel bakayım gel. Eksik yok değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Ne geziyorsunuz burada? Hı? Hı? Ne geziyorsunuz burada? Ne geziyorsunuz? Ne geziyorsunuz? Ha. Anan sizi çağırıyor anan. Anan. Çok kullanılan bir yol değil arkadaşlar. Hı. Dokun. Çek. O şeyin altı esiyor ya. Sağ olsun arkadaşlar da iyi arkadaşlar. Hı hı. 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 Hı.
Aman lan, özür dilerim. Ağzında diş kalmadı lan bu sıpaların yüzüne. Ağzında diş, diş. Diş kalmadı. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel.